İnsanın unutkanlığı belli bir seviyede çok da zararlı değildir. Mesela evin anahtarlarını evde unutabilirsiniz. Çözümü var. Ne bileyim, yıl dönümünüzü unutabilirsiniz.
Ya oha, yazıklar olsun ya.
Olsun, zor ama çözümü var. Fakat asla geri döndüremeyeceğimiz, bize çok zarar verecek olan unutkanlıklarımız da var. Zira bazı şeyler unutulunca hortlar, bazı şeylerse hatırlanınca. Bu yüzden bazı şeyleri unutmamalısınız. Şunun gibi.
Ve ben Türk kimliğini, Türk bilincini savunan bir insanım. Bu toplumda benim gibi Türk milliyetçisi ama Atatürkçü anlamda Türk milliyetçisi olan milyonlarca insan Fethullah Gülen'in yargılanmasını istiyor.
Hoca Efendi'ye iftira yağdıranlar
ve bu yapılanmanın dağıtılmasını istiyor.
Fethullah Gülen hareketi bir kültürel hareket.
Gülen hareketi bence çok önemli bir harekettir.
Ben aydın namusumu savunuyorum. Sizin gibi ahlaksız değilim.
Muhterem Hoca Efendi.
Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye.
Bu yapılanma bu.
Ben şimdi soruyorum Fethullah Gülencilere, acaba hiç kandırıldıklarını düşünmüyorlar mı?
Fethullah Gülen Hoca Efendimize de şükranlarımızı sunuyoruz.
Ergenekon'un Türkiye'deki gizli bir yapılanma olduğunu fark ettik ve bununla ilgili de soruşturmalar yürütüldü.
Dün gözaltılar oldu. Balyoz darbe planı ile ilgili hemen ertesi günü Bursa Mustafa Kemal Paşa'da 19 madencinin öldüğü maden kazası vuku buldu. Nasıl bağdaştırırsınız ya da var mıdır bir bağlantı? Bunu da sizin izahınıza bırakıyoruz.
Fethullah Hoca'nın söylediği üslupla söylüyoruz.
Evlerine ateş salsın.
Allah onların yuvalarına ateş getirsin.
Ve şeddit şemmehum.
Çünkü siyasetçiler ne yazık ki Cumhuriyet'in temel ilkelerini sadece bir yemin gibi okuyup ondan sonra hangi tarikattan, hangi cemaatten oy alırız kaygısını taşıdıkları için her zaman bu insanlarla bir şekilde temas kurma yarışı içerisindeler.
Ergenekon'un bu son dalgasında evi ve başkanlığını yürüttüğü dernekte arama yapılan Türkan Saylan kim acaba?
Bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Bu olayın ne boyutlara vardığının bilinmesi gerekiyor.
Hükümeti ve Başbakan Erdoğan'ı bu sözleriyle üstü kapalı tehdit eden Saylan provokatif sözler sarf etmekten de geri durmadı.
Çünkü Zekeriya Öz herkesin korktuğu, ürktüğü dönemde bu ülkede katil derin yapılanmalarla mücadele etmiş bir adamdır. Ergenekon savcısıdır ve bu memlekette bir gün Zekeriya Öz'ün heykeli dikilecektir. Bak buradan söylüyorum. Ben Fethullah Gülen'i seven bir insan. Çok açık söylüyorum. Bu bir Fethullahçı terör örgütüdür. Bu 1000 yıllık Türkiye tarihinin en adi, en alçak, en şerefsiz terör örgütüdür. Ve bunların tamamından Türkiye kurtulmak zorundadır. Tamamından, bak tamamından Türkiye kurtulacak. Tabii benim ne olduğum belli.
Bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, böyle bir Olabilir mi?
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Bunlar kargaları güldürür.
Bu oluşum aslında Medeniyetler İttifakı'nın da vicdanını oluşturuyor. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Sayın Fethullah Gülen, yüreğimiz buruk. Siz olmadan burada eğlenemiyoruz. Dönün artık. Terörist başı Fethullah Gülen hakkında övgüler düzüyordu. Bu milletin çocukları olamaz bunlar. Kimin çocukları? Duyamadım. Ha? Evet, işte o dediğinizden.
Türkiye için çok büyük bir tehlikeye gelmiş Fethullah Gülen'i gidip ziyaret ediyorlar. Ya da bunun en büyük zararını siz çekeceksiniz. Ben çekmem.
Gülbin, Gülbin, Gülbin birkaç saniye önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni vurdular.
Bunları unutmamanız için mücadele veren insanları dahi unutun. Ya da halkın gözünde utanç verici iftiralarla küçültülen insanları unutun. Ama onların size unutturmamaya çalıştığı şeyi asla unutmayın. Benim bugün unutturmak istemediğim şeyleri size hatırlatan insanlarla dolu Türkiye Cumhuriyeti. Korkmayın.
Atatürk zerre kadar sevmiyorum. Türkiye'yi de Atatürk kurtarmadı.
Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, durmadan yürüyeceğime, and içerim, and içerim. Varlığım, varlığım, Türk varlığına, Türk varlığına, armağan olsun, armağan olsun.
Bir Türk çocuğu her sabah yemin ederim ki Allah'a kasem ederim ki ben Türk'üm demek zorunda mı? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, varlığım Türk varlığına armağan olsun. Her sabah, her sabah bunu yapmanın ne manası var?
Onlar aydın olabilir. Onlar bu ülkenin en güçlüleri de olabilirler. Ve biz belki onlar kadar değil ama en azından kimse tarafından kandırılamayacak kadar güçlüyüz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Seni özlüyoruz ve anıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bugün, yarın ve daima.